Kanser hücresi şekerle beslenir. O halde şeker yemeyelim, kanser hücrelerini besinsiz bırakalım, kanseri durduralım. İlişkisi doğru değil. Yani siz şeker yiyerek kanser hücrelerini daha çok kanser hücresi olmasını sağlayamazsınız. Veya keserek de onların kanser hücresi olmasını engelleyemezsiniz. Niçin? Şekere vücudun da ihtiyacı var. Siz şeker hiç yemeseniz ve almasanız bile vücut şeker üretmek zorunda. Niçin peki vücut şeker üretmek zorunda? Çünkü bizim en çok şekeri kullanan organımız nedir? Evet, birçok organımız enerjide şekeri, glukozu kullanıyor. Ama bir organımız var ki o sadece şekeri kullanıyor. Yağ ve veya başka bir şeyleri değil. O beyin. Vücuttaki şekerin, kandaki şekerin üçte ikisini beyin kullanıyor. Yani siz şekersiz bir kan oluşturursanız aslında beynin çalışmadığı bir organ oluşturursunuz. Bu mümkün değil. Bu mümkün değil. Ama özellikle şekerle kanserin ilişkisi şu. Şekeri fazla tüketmek bir obeziteye sebep olur. Obezite bazı kanserlerin oluşumunu kolaylaştırır. Evet, şekerle böyle bir ilişki var. Başta endometrium kanseri olmak üzere ki obezite yedi kat arttırır bu kanserin oluşumunu. Ee, yemek borusu kanseri ve bunun gibi tam on üç tane bildiğimiz kanser çeşidini obeziteyle alakası var. Yani çok şeker, obezite, obezite eşittir bazı kanserlerin artması. Yani kanseriz diye asla şekerli gıdaları tüketmeyeceğiz değil. Sağlıklı şekeri tüketeceğiz. Kendimizi şeker hastası yapmayacağız. Kendimizi obez yapmayacağız. Buradaki tehlike özellikle kaşektik hastalarda var. Yani adam zaten erimiş, beslenme bozukluğu var, ince çöp gibi olmuş, hiç enerji de almıyor. Şekeri, evet, kaliteli şeker alacağız. Ayrıntısına girmiyorum. Kalit, şekeri kaliteli kaynaklardan alacağız ki vücudumuz beslensin. Siz eğer şeker almaz, kendinizi hiç beslemezseniz vücut yağları yakar, kasları yakar. Zaten zayıfsınız, iyice erirsiniz. Evet. Kanserle şeker arasında fitoterapiyi ilgilendiren şöyle bir mekanizma var. Şeker hücresi daha çok şeker yiyebilmek için şeker kapılarını açar. Vücudunda hücrede bir değişiklikler yapar. Kandan daha çok şeker alır. Normal hücrelerden daha fazla şeker alır. Hmm. Aldığı şekeri laktik aside çevirir. Bu arada enerji elde eder. Bu laktik asitle çevresine salar, asidik bir ortam oluşturur kendi çevresinde. Bu asidik ortam kanser hücresinin çoğalmasını, yayılmasını ve bağışıklık hücrelerinden kaçmasına sebep olur. Bakın, şeker alır, laktik asit verir.
Peki.
Biz tıbbi bitkileri şeker, kanser hücresinin şekeri alma kapılarını kapatmada, laktik asidi dışarıya atma kapılarını kapatmada, yani kanseri beslenmesini engellemede de tıbbi bitkileri kullanıyoruz.
Anladım.